Şimdi bu videomuzu yüksek katta oturan küçük çocukları olan ebeveynler için çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çocukların çok ulaşacağı bir şekilde ve pencere çok kolay açılacak bir durumda. Sadece koldan kilitleniyor ama biz bunu çocukların açamayacağı bir şekilde basit malzemelerle açılmaz hale getireceğiz. Bunun için hırdavatçılarda alacağımız üç tane parça var. Bu üç parçayı bu şekilde görüyorsunuz. Somon, vida ve bir tane de metal aparatımız var. İlk önce bunu matkap yardımıyla alt kısımdan P V C'nin açılmayacağı şekilde deleceğiz. Şu anda matkap yardımıyla videoda gördüğünüz gibi deldik. Vidamızı oraya taktık. Onları ben vidalarını sıkmadım. Siz sıkabilirsiniz. Boşluğu ben bu şekilde verdim. İstediğiniz gibi boşluk verebilirsiniz. Siz olmadığınız zaman çocuğunuz pencereyi açamaz. Arkasına somun takıyoruz çünkü çocuk bunu oynarken çıkartabilir. Fark edemezsiniz. Çok basit bir şekilde çocukların düşmesini önleyeceğiniz bir aparat taktık. Bunu yapabilirsiniz ve çocuklarınız da güvende kalabilir.